Kadir Gecesi'nde neler yapmalıyız? Kadir Gecesi, namaz kılarak, Kur'ân-ı Kerim okuyarak, tövbe, istiğfar ederek ve dua ederek değerlendirilmeli. Üzerinde namaz borcu olanların nafile namazı kılmadan önce, hiç değilse beş vakit kaza namazı kılmaları daha faziletlidir. Kazası yoksa nafile kılar. Süfyan-ı Sevrî, Kadir Gecesi dua ve istiğfar etmek namazdan sevimlidir. Kur'an okuyup sonra dua etmek daha güzeldir, demiştir. Hazreti Ayşe validemiz, Resulullah'a demiştir ki, Ey Allah'ın Resulü, Kadir Gecesi'ne rastlarsam nasıl dua edeyim, diye sordum. Resulullah, Allahümme inneke afüvvün tuhibbül affe fa'fu anni. Allah'ım sen çok affedicisin, affı seversin, beni affet, diye dua et, buyurdu. Bu gecenin öyle bir anı vardır ki, o anda yapılan ibadet ve dualar mutlaka makbul olur. Bu önemli anı yakalamak için gecenin bütününü tövbe ve istiğfar ile geçirmek gerekir. Bu da kişinin imanını tazeler. Gecenin bütününü ibadetle geçiremeyenler, en azından teravihten sonra bir miktar oturup dua etmelidirler.